Merhaba arkadaşlar. Bugün e, sizlere böyle bir soru videosu çekmek istedim. Kendimce beş tane falan soru belirledim. Bunları çözeceğim. Soruları çözerken nasıl çözüyorum, nasıl e, yöntemler kullanıyorum, bunlardan bahsedeceğim. Şimdi başlayalım ilk sorumuza. İlk sorum Freud'un psikoseksüel gelişim kuramının bir sorusu. Öncelikle öncüllü sorularda ben şu kısmı okuyorum. Yani alt kısmı okuyorum. Diyor ki psikoseksüel gelişim kuramına göre yukarıda verilen libidonun bulunduğu bölgeler aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir diyor. Yani bize doğru, olumlu bir şey istiyor. Doğru dediyse artı, yanlış dediyse eksi işareti koyuyorum ben sorulardaki madde kısmına. Şimdi okuyalım. Bir de birinci öncülde diyor ki libido ikinci defa genital bölgede diyor. Yani bizim libidomuz ilk bir bölgede oluyor. Sonra bir daha başka başka bir dönemde yine o bölgede oluyor. Yani hazzımız, yani çocukların haz bölgeleri var ya, Freud ne diyordu? Haz her zaman farklı farklı dönemlerde, farklı farklı organlarda olur ve çocuk çocuğu bu dönemlerdeki olan organlar yönetir diyor. Libido ikinci defa genital bölgede ise ilkinde neredeydi? İlkinde fallik dönemdeydi. İkinci dönemde ise ergenlik çağı dediğimiz genital dönem. Yani genital diyor zaten. İkinci defa genital. Bu yüzden ilk şıklarımıza fallik olan şıkları eliyoruz. Durun eleyelim. Fallikleri eliyoruz. Yani bizim A, C ve E şıkkımız eleniyor. Elimizde kalan ne var? D ve B şıkkı var. Bu D ve B şıkkının da ikinci ve dördüncü öncüleri aynı. Bakın şöyle göstereyim. Ya mesela bunları direkt e, sınavda da bu şekilde kendi kendinize daraltabilirsiniz. Şöyle şöyle göstereyim. İkinci ve dördüncü öncüleri aynı. Neleri farklı? Üçüncü öncülleri farklı. Eğer ben üçüncü öncüle bakıp da hangisi olduğunu bulursam direkt sorum çıkmış olur. Libido herhangi bir yere odak, e, bedenin herhangi bir yerine odaklanmıştır diyor. Yani herhangi bir yerde, çok belirli bir yer değil. Fallik dönemde ne demiştik? Genital bölgedeydi. Latent dönem, gizil dönem dediğimizde ise herhangi bir yere odaklanmış, yani belli değil, belirsiz dediği için sorumuzun cevabı Bursa seçeneği oluyor. Şöyle onu da kırmızı ile işaretleyelim. Tamam, şimdi bunu böyle bir silelim. Diğer bir sorumuza gelelim. Şuna. Diyor ki Emilia adlı eser aşağıdaki düşünürlerin hangisine aittir? Emile. Emi. Dur.
Allah'ım çizemedim de. Heh. Emile adlı eser hangi düşünürle aittir? Emile eserimiz bizim Jean-Jacques Rousseau'ya aittir. Çünkü e, Ruslar bizden mil olarak yakındır. Mil, milce yakındır. Bu soru belki gelebilir. Belki öncüllerle alakalı bir soru gelebilir. Ama bizim gördüğümüz Emile adlı eserin Jean-Jacques Rousseau'ya ait olduğunu bileceğiz. Bunu bildikten sonra e, bir tane daha Rousseau ile alakalı sorumuz var. Burada da diyor ki eğer doğa dur çocuk doğasında iyiyse, doğası iyi, doğal öğrenme, doğal iyi, kötü yapan nedir? İnsanın bitmiş tükenmek, bitmez tükenmek istekleri. Bunu diyorsa bir de ne vardı? Emilecimiz vardı. Bunun cevabı nedir? Jean-Jacques Rousseau'dur. Rousseau denemelerde çok geliyor de şey olarak. Diyor ki çocuklar doğasında iyi ise insanlığı asıl kötü yapan bitip tükenmez istekler oluyorsa, doğal öğrenmeyi savunuyorsa, bir de Emile adlı eser diyorsa buna biz Rousseau diyeceğiz arkadaşlarım. Diğer bir yine şey sorumuza gelelim. Bir matematik eğitiminden sorumuz olsun. Diyor ki bize çocuklar, tamam mı? Matematik eğitiminde zaten e, kimilerin çok zorlandığı, kimilerin çok basit aldığı bir ders. Nesneleri miktar, boyut, renk, sıcaklık, mesafe, bla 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 pek çok farklılığı, eğer farklılık diyorsa farklılık yani birbirinden ayırt etme. Diyor ki mesela bu pembe, bu mavi. Ben ne yaptım? Bir aralarındaki fark belirttim. Veya bu mavi, bu mavi değil. Sonra bu uzun, bu da kısa diyorum. Bu uzun, bu kısa olmadı. Bu kısa, bu uzun diyorum. Bir ne yapıyorum? Arasındaki farklılığı, bu buna göre daha uzun. Aynı değiller diyorsam bu karşılaştırma oluyor. Ama ben deseydim ki belli renk, miktar, mesafe, ağırlık olarak benzer özelliklerine göre grupluyor deseydim bu sınıflandırma olacaktı. Eğer deseydim ki çocuklar miktarı, boyutu elleriyle, ondan sonra herhangi bir kapla ölçüyorlar. İşte elleriyle boyunu bulmaya çalışıyorlar. Renklerini elleriyle bulmaya çalışıyorlar deseydim bu ölçme olacaktı. Deseydim ki şu e, saksıya bakın, bu saksının içindeki toprak sizce kaç kilodur deseydim tahmin etme olacaktı. Yerdeki ıslak kuma baktım de, deseydim ki burada yağmur yağmış, bu da çıkarım yapma olacaktı. Ama biz farklılığı gözlemliyorsak karşılaştırma, benzerliği gözlemliyorsak E, sınıflandırma oluyor arkadaşlarım. Diğer bir e, yaklaşımlar sorumuza gelelim. Bakın bir sürü pıda bula öncüller vermiş, tamam mı? Temalara tüm sınıfa odaklanması için öğretmenler tarafından oluşturduğu geniş konulara odaklandığı için üniteleri de önceden seçilen konularla belirli bir plan dahilinde, plan dahilinde diyor. Belli bir önceden oluşturulmuş konular var. Tamam mı? Öğrenci kim oluşturmuş? Öğretmen tarafından oluşturulmuş. Öğretmen tarafından oluşturulan bir şeyde high scope var mıdır? Yoktur. Ee, geniş konular odaklandığı tema, tüm sınıf bilmem ne diyor. High Head Start hiç burada yoksulluktan bahsediyor ama bahsetmiyor. Gitti. Eğer e, hani sosyal çalışma, bu yaşam boyu öğrenme, ondan sonra çocukların araştırma, geliştirme becerilerle alakalı bir şey diyor mu? Demiyor. Bank Street diyor. Plan dahilinde konu var. En sonunda ne var? Proje var. Proje diyor. E, Reggio Emilia'da da proje var. Proje yaklaşımında da proje var. Ben bunları nasıl ayırt edeceğim? Nasıl ayırt edeceksiniz biliyor musunuz? Eğer ben burada diyorsam ki aynalar, piazza, tamam mı? Sonra atelier, atelier, atölye, e, sonra avlu, bu tarz bu kelimeleri kullanıyorsam bunun cevabı Emilia olacak. Ama ben bunları göremiyorum. Sadece proje diyor bana. Plan dahilinde proje yapın. Bu da proje yaklaşımı oluyor. Tamam mı? Anlaşıldı mı? İnşallah anlaşılıyordur. Hmm, hemen başka bir şuna gelelim. Diyor ki mesela dört farklı şekilde uygulanıyor. Kurum merkezli, ev merkezi, kurum ev merkezi, aile, çocuk. Eğer zaten aile çocuk diyor ise, aile veya çocuk diyorsa neyi işaretleyeceğim? Anne, baba, çocuk, işte Head Start'tır bu. Baş. Benim başım kim? Anam, babam. Head, baş. Tamam mı? Ana baba nedir? Baştır. Bizim baş tacımız. Analar baş tacı diyorsa bu bileceğiz ki Head Start'tır. Ee, başka da çözeceğimiz soru yok. E, inşallah faydalı olmuştur. Faydalı olduysa da belirtirseniz sevinirim. Teşekkür ederim.